Eskilerin deyimiyle mevsim hastalık mevsimi. Birçoğumuz gribi hafif atlatıyoruz ama risk grubunda olanlar var. altmış beş yaş üzerindekiler, kronik rahatsızlığı bulunanlar ve çocuklar. Ağır atlatmamalarının yoluysa aşıdan geçiyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca grip aşılarının uygulanmaya başladığını duyurdu. Peki kimler ücretsiz olarak faydalanacak? İşte yanıtı.
Riskli gruplarda e, grip e, hastalığı çok ağır seyrediyor e, ve zatürreye yol açıyor ve bu zatürre de çoğu zaman ölümcül olabiliyor.
Grip aşısı çocuklar için de çok önemli.
Sonbahar geldi, hastalıklar kapıyı çalmaya başladı. Mevsimin en sık görülen virüsü grip için uzmanlar aşı şart diyor, özellikle de yaşlılar için.
Grip aşısı yaptırıyor musunuz?
Yaptırıyorum. on sene aşkındır yaptırıyorum.
altmış beş yaş üstüyle birlikte kronik hastalığı olanlar için grip aşısı yine ücretsiz olacak.
Grip mevsimi başladı. Havalar gündüz ısınıyor, gece ise soğuyor. Tabii bu da soğuk algınlığına davetiye çıkarıyor. Uzmanlar da altmış beş yaş üzeri ve kronik hastalığı olanlara grip aşısı öneriyor.
Riskli gruplarda çok e, sıkıntılı bir hastalık bizim açımızdan. O yüzden biz e, grip aşısını riskli olan bütün gruplara öneriyoruz. elli yaşın üzerinde olanlar e, grip için riskli, beş yaşın altındaki çocuklar da riskli. O yüzden bu kişilerin kış ayları başlamadan önce Mart aylarına kadar her yıl aşılanması gerekiyor.
Yaptırıyoruz da hem de şey kontrollerimizi yaptırıyoruz.
Grip aşısı açıldı altmış beş yaş ve üzeri için.
Ama ben sağlam, toprakta yetiştim, köylüyüm yani.
O yüzden olmuyor musunuz?
O yüzden olmuyor, kendime güveniyorum.
Grip aşısı hastalığın hafif atlatılmasını sağlıyor. Merak edilense yan etkisi olup olmadığı.
Grip aşısının aşının yapıldığı yerde biraz şişlik, biraz kızarıklık, hafif böyle bir eklem ağrısı, hafif ateşlenme gibi etkileri dışında bilinen kalıcı hiçbir yan etkisi yok.
Uzmanlar yaşlı ve kronik hastalığı olanlar gibi aşının çocuklara da yapılması gerektiğini söylüyor.
Grip e, özellikle kalabalık ortamlarda bulunan çocuklara hızlıca yayılabilen ve çocuklarda da pek çok olumsuz sonuçlara yol açabilen bir hastalık. O nedenle e, grip aşısını e, çocuklara da öneriyoruz. altı aydan büyük tüm çocuklara zaten grip aşısının yapılabileceği e, bilinmekte.
Açıkçası doktoruna sormadım, soracağım. Eğer önerirse tabii ki yaptıracağım.
Grip aşısı Ekim ayının başında eczanelerde olacak.